Arkadaşlar bugün Infinity şey dördün daha Infinite dört Infinite dört ay Infinite dört oynayalım. Evet, Infinite Road'da bir sekiz yedi versiyonu oynuyormuş. Ben de bir sekiz yedi versiyonuyla girdim ki bugün diğer Infinite Road iki, iki ve üçü de çektim. Başlayalım ben.
Konserve zamanı da geçiyor.
Ee, Sector I've uh, done with one, two, three, four. Evet, hepsini geçmiştim.
Bir liraya bayağı şimdi ataklar da var.
Aa, bunu biliyorum.
Şeyde var, dışarıda Sivri de var, şey de var.
I'm
Çanakkale domates olacak. Etli olacak. Çanakkale dediysen
yeah. Arkadaşlar domatesli manyak gibi bağırıyor. Hoppa.
Ne yapıyorlarmış onda?
Lan dom arkadaşlar domatesli çok tuhaf bağırıyor. Domatesli domatesli sus, domatesli sus.
kim yapıyormuş öyle? Kim yapıyormuş?
Arkadaşlar video,
Herkes biraz sivri domates.
videoyu domatesli trolle değil mi ya? Olamaz. Trolleme. Trolleme. Troll. İlginç. Neyse. Arkadaşlar belki de olabildiğince bir olabildiğince birçok videoya e, aklınıza ekleyeceğim muhtemelen. Ya da belki animasyon işine de girişirim. Her türlü işe giriştim. Ah. Sizin için yani normal facecam'li, facecam'siz, renkli, renksiz, kameralı, kamerasız video, oyun videosu ve benzeri şeylere uğraştım sizin için. Sizin Allah belamızı verecek. Hepimizin belasını verecek. Neyse. Tekrar deneyelim. Hep de aynı yere Allah. Server'a takılıyorum ya ay Allah. Allah'ım ya. Kasma yapıyor bir yanına. Türkçe yapalım bir dakika. Ya Allah'ım lag oldu ya. Bak böyle bir şey. Tam zıplamaya bastım, lag oldu. İleri basınca lag olmadı. Ay Allah, <laughs> bu sefer denk getiremedim. Ay çıldırmak üzereyim arkadaşlar. Şimdi intihar edeceğim. Bombalı saldırı yapacağım. Kendime patlatacağım, kafamı uçuracağım. Ay Allah, çıldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi neredeyse yap. Neredeyse yapacağız. Ay. Vazgeçmek üzere arkadaşlar, bekleyin, video dondurup öyle yapacağım. Arkadaşlar buraya şuradan da şimdi lag olmadan zıpladım. Şuradan şu, şuradan şöyle şuraya. Ki yalan söylemem ben, biliyorsunuz arkadaşlar. Hani game moda game moda geçtim derim. Geçmesem geçmedim derim, değişir. Sanki burada takıldık gibi oldu ya, neyse. Where me?
Neyse bu dursun. Kapkaranlık oluyor lan her yer. Böyle olması gerekiyordu. Allah Allah, neyse. Aa, şimdi yukarı çıkmaya çalışacağız. Du, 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 du. Ee, arkadaşlar yukarı çıktık da bu ışıklar açık oysa çok ilginç. Arkadaşlar kayboluyoruz sanırım. Evet. Yukarı çıkıyorum. Biraz daha yukarı çıkıyorum. Biraz daha yukarı, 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 biraz daha yukarı. Evet arkadaşlar. Aşağı indim. <laughs> Aşağı iniyoruz. Niye aşağı iniyoruz ki? Hepimiz yukarı çıkalım. <laughs> Evet, evet, evet. Yukarı çıktım. Arkadaşlar yukarı çıktım. Yukarı çıktım. Yukarı, biraz yukarı çıkmam gerek. Daha çok yukarı. Hiç susmuyorum. Yukarı, yukarı, yuk, yukarı ve yukarı. Ve saç saçmalamaya. Ve jiba. Jiba. Jibiya. Bibiya. Bu arkadaşlar kendi mapımı da yapıyordum bir yandan. Unutmadım. Dım bıdım bıdı. Takıldım.
Çünkü teyze çok yoğun olacaktı.
Tövbe estağfurullah.
Biz bunu
<laughs> Hay dostum. Anladım sanırım. Burada böyle bir delik olmalı. Dın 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 dın. Evet geçtik. Ne bu? Joins. Sonic. Bunu biliyorum. Bunu hatırlayamadım. Lovers. Sonic.
bu da böyle bir hastalık işte.
Sonic. Ha vas vah sod vah vasod dos doşah doş ay. Arkadaşlar hemen bu kelimeleri öğrenip geri gelelim. Arkadaşlar bir dakika, kesinlikle eminim ya. Bu levers. Bu levers'ta kadar enç yok. Le levers. Bence bu levers ya. Ama yanlış hatırlayabilirim. Şimdi videoda, videoda bakacağım sonuncusuna. Pardon, yanlış yere koymuşuz. Böyle daha. Arkadaşlar yanlış yapmışım. Bu silver'mış. <laughs> Hey, silver. Silver. Ve diğeri tahmin ettiğim gibi doş, doş vah mı öyle bir şeymiş.
Bu da Doşvah değil mi? Bakın bekleyin. Arkadaşlar buldum. Yani videoda internetten baktığım kadarıyla bu Shadow'muş. Bakalım olacak mı? Yes. Hani evet oldu. Başardık, başardık. Dın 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 dın. Bu da ne ya? Evet, yes. Kurtardık. Düşeceğim zannettim diye korkuyorum aksi. What the puzzle this? <laughs> Attım tuttu. Ha? This is the final puzzle, welcome to Infinite Red. Anam. Arkadaşlar böyle böyle çok eğlenceli. Ay. Tüm yolları çıkarıyoruz ortaya. Evet. Evet arkadaşlar, nereye kadar gideceğimizi bilmiyorum. Anan. Of. Ha. Ben anladım arkadaşlar. Hep aynı sistem yapıyor sanırım, evet. Copy şu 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 değil mi? Hep o sistemi yapıyorum, ben seni tanıyorum. Clan. Aa, bu özel bir harita sanırım. Yani mod sıfır. Anam. <laughs> Bakın düştüm gene. Allah Allah, niye basamadım mı nedir?
Çekmekle oynamıyor galiba.
Evet.
Sezon finalindeydi ya.
Allah.
Ben de o sabahları oynuyor. Ben şu seyrettim hiç şey oynamıyor.
Ha, anladım. Evet. Game mode sıfır arkadaşlar alalım. Arkadaşlar bu biraz daha eğlenceli ya. Bu çok eğlenceli. Uf.
Şimdi buldum ağzını.
Eee Minecraft'ına gidebilir miyiz? Minecraft'ın sonu var mı? Evet, evet. Evet arkadaşlar. Sanırım bu yol böyle gidiyor. Da, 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 da.
Evet arkadaşlar, böylece sonsuza dek gidiyoruz derken düşmeyek. Arkadaşlar ve böylece ooo titreşim çok güzel.
Ama çok yoğun.
Ve böylece gideceğiz. Sanırım böyle sonsuza dek gideceğiz. Kendinize bakın, iyi bakın, görüşmek üzere ve <laughs> on yolu kopya ediyormuş. Kendinize bakın, görüşmek üzere ve Tahsin çıktı.